Merhaba arkadaşlar. Bugün fiilimsiler konusuyla beraberiz. Fiilimsiler ÖSYM'nin genellikle sorduğu konulardan. Her sınavda çıkıyor son yıllarda. Bazen şıklarda, parçada bir sınavda birden fazla gelebiliyor. Fiilimsiler fiillere getirilen belirli eklerle eylem adı, sıfat ve zarf olan sözcüklerdir. Eylem adı, sıfat ve zarf olan sözcükler. Şimdi önemli bir hatırlatma yapacağız. İleride işinize yarayacak bu. Fiilimsi ekleri aynı zamanda yapım ekidir. Bir de her fiilimsi bir yan cümleciktir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Her fiilimsi bir yan cümleciktir. Fiilimsiler üç temel grupta ele alınıyor. Birincisi isim fiiller. Fiillere getirilen ma, ış, mak ekleriyle herhangi bir eylemin adı olan kelimelerdir. Seni yıllar sonra görmek bana iyi geldi. Görmek. Soru sormayı biliyorsun. MMA2. Burada yine dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Fiilimsi ekleriyle olumsuzluk eki karıştırılmamalıdır. Sen bana hiç soru sorma. Bu arkadaşlar fiilimsi değildir, bir olumsuzluk ekidir. Erken gelişine çok sevindim. Iş, iş ekiyle isim fiil oluşturulmuş. Yine önemli bir nokta var. Fiilimsi eklerini alıp da kalıplaşan kelimeler artık fiilimsi özelliğini kaybeder. Onlar kalıcı ad olarak geçer. Şu an yemek yemek istemiyorum. İki tane yemek kelimesi var. Hangisi bir nesne anlamında? Birincisi. Yani bir yemeğin yerine kullanılmış kavram. Pilav olur, makarna olur vesaire. Bir nesnenin yerine kullanılmış. Ama ikincisi eylem mantığını hala sürdürüyor. Bu fiilimsidir. İlk yemek fiilimsi değildir. Danışmaya bir paket bıraktım. Danışmadan kastımız işte bir iş yerinde, okulda giriş kısmı, danışma. Danışılacak kişi. Bu da fiilimsi değildir arkadaşlar. Sarma, dolma, dondurma, kızartma gibi kelimeler de fiilimsi değildir, kalıcı ad olmuştur. Burada yine çok önemli bir hatırlatmamız var. Amacım seni mutlu etmekti cümlesinde mek mak eki var. Şimdi bu fiilimsi mi değil mi?
Sizler cevabını veriyorsunuz içinizden. Amacım seni mutlu etmekti. Arkadaşlar bu isim fiildir. Peki hocam fiilimsiler yüklem olur mu? Elbette ki uygun şartlarda olabilir. Mek mak eki ek eylem alarak yüklem olmuştur. Şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil ek eylem alarak yüklem olmuştur? Burada yüklem fiilimsidir arkadaşlar. Evet. İkinci fiilimsimiz sıfat fiil. Bir diğer adıyla ortaç. Fiillere getirilen belirli eklerle sıfat olan sözcüklerdir. Bu eklerimiz nelerdi? Kalıplaşmış haliyle an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş ekleri. Çok konuşan öğrencilerin isimleri tahtaya yazıldı. Konuşmak fiil, konuşan öğrenci. Nasıl öğrenci? Konuşan öğrenci sıfat tamlaması oluşturdu aynı zamanda. <clears throat> Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Çok konuşanların isimleri tahtaya yazıldı. İsim, yukarıdaki isim düştü. Peki biz buna fiilimsi diyecek miyiz? Yani bu atlaşmış bir durumda. Atlaşmış sıfat. Hala fiilimsi mi arkadaşlar? Evet, bu hala fiilimsidir. Biz buna fiilimsi diyoruz. Çünkü bu bir kalıcı ad değil arkadaşlar. Öpülesi alınlar, esi ası eki yine sıfat fiil nasıl alınlar ya da hangi alınlar? Öpülesi alınlar. Burada yine çok önemli bir noktamız var. Sıfat fiil ekleriyle haber kipleri karıştırılmamalıdır lütfen. Buna dikkat edelim. Onun bitmez çileleri var. Nasıl çileler? Bitmez çileler. Şunu unutmayın. Sıfat fiiller sıfat olma kabiliyetini taşıyor zaten. Yani mezmaz ekini gördüğünüzde, kararsız kaldığınızda kendinize şunu sorun. Bu sıfat mı, değil mi? Sıfat olabilir mi, olamaz mı? Bu size yol gösterici bir bilgidir arkadaşlar. Benim çilelerim bitmez. Bu cümlede ise geniş zamanın olumsuzu var arkadaşlar. Fiilimsi değildir, haber kipidir. Koşar adım ilerliyor. Nasıl adım? Koşar adım. Diğer örneğimizde sabahları parkta koşar, er ar. Bu da geniş zamandır. Fiilimsi değildir arkadaşlar bu iki örneğimiz. Evet. Yine dikkat edilmesi gereken nokta var. Burası çok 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 önemli. Çünkü öğrencilerimizin en çok karıştırdığı, zorlandığı bir kural bu. Dik ve ecek ekleri şahsa göre çekimlenebilir.
Ne demek şahsa göre çekimlenmesi? Söyleyeceğim. Üç aşaması var bunun. Birinci aşaması düz mantık. Tanıdık kişiler. Nasıl kişiler? Tanıdık kişiler. Şahsa göre çekimlenmesi, bakın, tanıdığın kişiler, senin tanıdığın anlamında. Bu çekimlenme oldu. Onları tanıdığını bilmiyorum. Bu üçüncü aşaması arkadaşlar biraz zor görülüyor. Çünkü herhangi bir sıfatmış gibi durmuyor. Ama bu üç aşamada arkadaşlar sıfat fiildir. Buna dikkat edelim. Aynı şekilde ecek acak eki. Nasıl iş? Yapılacak işler. Yani nasıl işler? Yapılacak işler. Diğerinde yapacağın işler, senin yapacağın işler çekimlendi. Üçüncü aşamasında herhangi bir kelimeyi nitelemiyor ama sıfat fiil. Az pişmiş sebzeleri severim. Nasıl sebzeler? Az pişmiş sebzeler. Bu da bir sıfat fiil. Dolmuşu çoğu zaman binmem. Bu da arkadaşlar kalıcı ad olduğu için fiilimsi kabul edilmiyor. Üçüncü maddemiz zarf fiiller, ulaç ya da bir diğer adıyla bağ fiiller. Fiillere getirilen yine belirli ekler. Bu eklerin belirli olması önemli. Zarf olan sözcüklerdir. Kenyalı Asiye maden dağında koşa koşa gelir gelmez ödülcesine durmaksızın ince ip arakladıkça gibi bir şifre kullanabilirsiniz. Fiilimsinin özellikle zarf fiilin mantığını anlamam çok önemli arkadaşlar. Ken eki iki cümlede de var. Gençken spora ilgi duyarmış. Ne zaman? Gençken, zarf tümleci. Koşarken düştü. Nasıl düştü? Koşarken düştü. Yine zarf tümleci. Ama arkadaşlar bir tanesi bunun zarf fiil. Kuralda ne dedik? Fiillere getirilen ek. Arkadaşlar genç fiil mi? Değil. O zaman bu zarf fiil değil. Koşmak fiil mi? Evet. O zaman burası zarf fiil. Bu mantığı hiç unutmayın arkadaşlar. Ekleri bazen karıştırabilirsiniz. Kararsız kaldığınızda zarfın köküne bakın. Kök ya da gövdesine. Fiilse büyük ihtimalle zarf fiildir. Gülü oynaya uzaklaştılar. EA2. Fakat kol kola uzaklaştılar. Burada da bir EA var. Arkadaşlar bu ikincisi fiilimsi değildir. Çünkü kol fiil değildir. Sen çalış diye söylüyorum. Buraya niye dikkat ünlem işareti koyduk? Çünkü en çok karıştırılan, görülmeyen zarf fiil eki EA'dır arkadaşlar. Genellikle öğrencilerimiz buradan yanlış yapıyoruz. Lütfen siz bu yanlışa düşmeyin. Sen gideli kimseyle konuşmuyor. Ne zaman? Sen gideli. Ne zamandan beri ya da. Evet.
Diğer örneklerimiz ölesiye çalışınca güçten düştü. İkisini birden verdik. Esiye, asiye, ınca, ince. Hiç ara vermeden, medanmadan ders mi çalışıyorsun? Bu dersi dinlediğinde, dığında, diğinde. Arkadaşlar burası çok kritik. Aslında dersi dinlediğin zaman dese sıfat fiil olur. Dinlediğinde dediğinde zarf fiil olur. Geçelim. Resmine bakıp ağladıkça kendine yazık ediyorsun. Ip, ip ve dıkça dikçe. Şimdi Demre'yi geçer geçmez tabiat sizi büyüler. Dikkat. Ermez ekimiz var. Buna biz iki tane fiilimsi mi diyeceğiz? İki tane yan cümlecik mi diyeceğiz? Bir tane mi diyeceğiz? Arkadaşlar ne zaman Demre'yi geçer geçmez bunu bir zarf fiil, bir fiilimsi alıyoruz. Evet. Bugünkü konumuz da bitti. Bir başka konuda görüşmek üzere. Daima Türkçe kanalımda kalmaya devam edin.